Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüne salavat. Yeni bir Risale okuma videosuyla birlikteyiz. İnşallah Mektubat Mecmuasından on altıncı mektuptan, on altıncı mektubun sonlarından beşinci meseleyi beraberce okuyalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. beşinci mesele. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır. Burada yukarıda mademleri sayıyla da belirttiğini görüyoruz. bir, iki, üç şeklinde. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur. Hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır. Hem madem dünya sahipsiz değil. Hem madem şu misafirhane-i dünyanın, şu misafirhane-i dünyanın, dünya misafirhanesinin gayet hakim, her şey hikmetli olan ve kerim bir müdebbiri var. Kerim, çok ikram edici, çok lütfu keremi bol olan, gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var. Müdebbir, sonunu görerek tedbir alan. Hem madem ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Burada ceza karşılık anlamında. İyiliğin de cezası var, fenalığın da cezası var. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha sırrınca ayetin meali Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği bir şeyle mükellef tutmaz. Bakara suresinde geçiyor. Teklifi mâlâ yutak yoktur. Yani kaldıramayacağı yük yüklenmemiştir insana. Teklifi mâlâ yutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Yani tercih edilir. Zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki, en talihli yani, dünya için, dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayatı ebediyesini hayatı dünyeviye için bozmasın.
Malayani şeylerle, yani boş, dünya ve ahirete faydası olmayan malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, boşa harcamasın. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. El-Baki, Huvel-Baki, Said Nursi. Şurada haşiye, dipnotu görüyoruz. Onu da okuyalım. Haşiye, bu mademler içindir ki şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum. Meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum. Evet, on altıncı mektubun son kısmı Dünya madem fanidir. Çokça ezbere bilinen bir yer.